Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayım. Bugün yirmi beş Temmuz Perşembe. Güne on bir bin doksan iki seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük on bin dokuz yüz doksan bir, en yüksek on bir bin yüz yirmi bir seviyesinden işlem görürken günü doksan yedi nokta doksan altı puan düşüşle on bin dokuz yüz doksan bir seviyesine tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi on bin dokuz yüz kırk sekiz seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta otuz dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla on bir bin yetmiş sekiz, on bir bin yüz altmış beş ve on bir bin iki yüz sekiz seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama on bir bin yetmiş üç, on dört günlük hareketli ortalama on bin dokuz yüz seksen iki, elli günlük hareketli ortalama ise on bin altı yüz otuz dört seviyelerinden geçmektedir. beş günlük hareketli ortalama altında on dört ve elli günlük hareketli ortalamaların üzerinde hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta yetmiş üç altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde sekiz nokta yetmiş dokuz düşüşle dokuz nokta yedi milyar T L düşerek yüz bir nokta sıfır bir milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz dokuz nokta on altı milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde yedi düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde kırk bir hissenin fiyatı artarken elli sekiz hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler ve bol kazançlar dilerim.